Doğu Karadeniz'in kadim şehri Giresun, ulaşım yatırımlarıyla güçleniyor. Giresun'u İç Anadolu'ya bağlayan Giresun-Dereli-Şebin-Karahisar Karayolu'nun Duroğlu beldesine yapılan Duroğlu varyant köprüleri ve tünelleriyle daha emniyetli ve konforlu bir trafik akışı sağlanıyor. Aynı yolun 3. kilometresine yapılan Yusufoğlu 1 ve Yusufoğlu 2 köprüleri de tamamlanarak hizmete açılıyor. Şebin Karahisar Karayolu'na yapılan Eğribeli Tüneli ile Giresun İç Anadolu'ya kesintisiz bağlanırken Eğribel geçidinin olumsuz etkileri de tünel sayesinde ortadan kaldırılıyor. Tire Bolu Doğan Kent yolunda sel felaketinde hasar gören Menfez yerine yapılan 6 şehitler köprüsü ve hasar gören diğer köprülerden Akkaya, Gelevera, Dereli 2, Cebeci, DSEİ Gelevera, Fındıklı 1 ve Gür Ağaç köprüleri de tamamlandı. Giresun'da tamamlanan projeler. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılıyor.